Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün e, Tesla ile oyunlar oynayacağız filan, eğitim yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar Bade'yi de kaybettik. Yani başımız sağ olsun hepimizin. Yani Bade çok güzel köpekti. Çok koruma köpeğiydi. Yani bu kanser gibi bir şey ya. İnsanlarda hani kanser oluyor. Sapsağlam bir adam bir ay içinde, bir hafta içinde ölüyor ya. Bu da öyle oldu. Yani bizi çok üzdü. Arkadaşlar şimdi Tesla ile görüyorsunuz, Tesla arkamda. Bugün eğitim yapacağız. Neler öğretmişim, neler öğretmemişim. Kuşlarımızı göstereceğiz. Yeni yavrularımızı göstereceğiz. Yani uzun zamandır kuşlar da çekmiyordum. Şu an yeni yavrularımız da var içeride. Hadi şimdi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar. Bu bugün de birazcık böyle yoruldu. Çünkü ben videoya geç başladım dışarıda. Bayağı enerji yapmış Tesla. Otur. Otur kızım. Aferin. Bakalım pati verecek mi arkadaşlar? Ya bu gülüyor ya. Ya bu gülüyor ya. Ya bu gülüyor ya. Ya ben seni yerim ya. Ben seni yerim ya. Tesla pati ver. Pati ver kızım. Tesla. Pati ver. Şşt. Pati ver. Ver pati. Lan pati veriyor. Bak yemin ederim veriyor ama böyle bazen mallı da tuttu mu vermiyor arkadaşlar. Bakın zıplayı falan biliyor. Zıpla. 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 Aferin zıpla. Aferin. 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 Aferin kızıma. Hadi bas. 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 Bravo. Bravo. Aferin kızıma benim. Güneşli havalarda var ya böyle uyuş, uyuşuk oluyor. Gece bak mesela gece var ya çok güzel antrenman yapıyor. Yani istediğimi dakikasında yapıyor. İstediğimi her şeyi hemen yapıyor. Gündüz biraz artık e, mallaşıyor gerçekten yani. Yapmıyor. Yine deneyelim bir. Zıpla. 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 Aferin. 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 Bırak. Bak bırak deyince bırakıyor. Aferin kızıma. Tesla. Havla. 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 Tesla. Havlayı da e, biliyor arkadaşlar da. Kaçıyor ya. Antrenman yapmak istemiyor herhalde. Çünkü bayağı yoruldu bugün. Şşt Tesla. Aferin kızım. Havla. Yok. Yok arkadaşlar bu birazcık <laughs> uyuzlaştı yani. <laughs> Biraz güneşte. Ama bu daha şu an bebek. Yani ben buna kızamıyorum, edemiyorum. Bu biraz daha büyüsün var ya, bu o zaman daha yatkın olacak antrenmana. Şu an birazcık havzasına yerleştiriyorum ben yani. Havzasına yerleştiriyorum. Büyüyünce hepsini uygulayacak. Baksana gülüyor ya şerefsiz. Sen gülüyorsun ha. Sen gülüyorsun, ben seni biliyorum. Sen biraz böyle sevgi istiyorsun, oynamak istiyorsun. Ama işte seni ben her gün oynadığım için sıkılıyorum artık. He? Sıkıyorsun beni çünkü hep.
Arkadaşlar çok sıkıyor beni ya. Ya bayağı var ya. Mesela oyun oynuyoruz. Oyun oynadığı yerde canımı acıtıyor filan. O da sağlık olsun. O da tadı tuzu zaten oyunun. Ee, böyle. Şimdi sizi çok beklemeden bir de kuşlarımı göstereyim arkadaşlar. Kuşlarımıza geldik. Bak bak bak. Bak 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 gitmişler. Benim Tesla'nın yatağına el koymuşlar. Hepsi yatağın üstünde. Neyse kalın onun. Dua edin burada değil Tesla. Yoksa hepinizin içinden geçerdi. Şimdi selamun aleyküm.
Aleykümselam baba.
Ne yapıyorsunuz kuşlar? Ne yapıyorsunuz canlar? Bakalım. Burada yumurta var ama yavru yok. Ee, burada iki tane yumurta var. Sonracığıma burada büyük ihtimal yavru var arkadaşlar. Çünkü bak yumurtayı da kırmış. Aynen. Yeni doğmuş görüyorsunuz bakın. Yumurtayı şimdi kırmış. Yeni doğmuş o da. Çünkü vardır yani büyük ihtimal. Ee, şu an altına hemen bakmak istiyorum. Ama maşallah yazın arkadaşlar yorumlarda. Bakalım. Amanin, amanin. Şu prensese bak, şu güzelliğe bak. Ay ay ay. Ne yapıyorsun he? Arkadaşlar patisi bilen beyazlı. Bu çok güzel kuş olacak ya. Neyse çok da nazar değdirmeyelim. Diğerlerine geçelim. Merhaba. Senin altında da yavru vardı. Arkadaşlar burada da iki tane var. Ama ben şimdi nasıl bakacağımı bilmiyorum. Çünkü saldırır diye korkuyorum. Buranın altında da iki tane mini minnacık evladımız var. Evet. Burada da büyük ihtimal var. Amanin burada da var. Burada da var. Bak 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 bak. Ama ezmiş mi lan? Yok, yaşıyorlar. Ya burada da var ya. <laughs> Arkadaşlar ee, orada da var. Buraya bakalım. Kız sende de var mı? Ha? Sende de var mı yavru? Ha, göstermiyor. Buranın altı boş. Böyle arkadaşlar. Evet, yuvamız böyle. Şimdi burayı da e, temizleyelim. Şimdi burayı bayağı kirlenmiş. E, buraya da bir el atayım şimdi. Hemen size böyle tertemiz edeyim. İyi seyirler, temizliği izleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi e, şurayı tertemiz yapalım. Vallahi kamerayı da e, bir yere koydum ama inşallah oradan güzel çekiyordur. Çünkü göremedim açıyı nasıl çektiğini. Şimdi hemen temizliğe geçelim. Kusura bakmayın eğer kötü yerdeyse kamera.
Evet arkadaşlar, bir kova buradaki pislikler çıktı. Tabii biz bunları değerlendiriyoruz. Yani gidip de çöpe atmıyoruz. Bunları gübre olarak kullanıyoruz. Çok faydalı bunlar. Şöyle suyumuzu indirelim yerine. Hatta bunun yeri buraydı. Şu kovamızı bir çekelim. Şunu şuraya indirelim. Şunu alalım. Şimdi sabah yem verdim bunlara. O yüzden yemin kapları boş. Şu an sabah dedim yani on bir buçukta verdim. Şu an on iki buçuk. Ee, bir daha koymamıza gerek yok. İkindi vakti vereceğiz. Şimdi tıka bas yediler. Bu arada yavrularımızı göstereyim size hemen şöyle. Ee, bakın. Görüyorsunuz değil mi? Maşallah deyin ama arkadaşlar. Yani çok güzeller gerçekten. Görünüyor değil mi? Evet. Bunlar böyle. Az önce şunun altındaki yavruları da gördüm arkadaşlar. Bu bir e, kocaman olan kuşumuz. Onun yavruları. Yani hepsine maşallah yazmayı unutmayın. Şimdi şu çöp çöplerimizi bir dışarı çıkaralım. Saatlerdir çevre temizlik yapıyorum yani. Terledim valla. Tesla. Havla. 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 Aferin. Havla. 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 Aferin. Havla. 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 Tesla. Tesla. Al kızım. Zıpla. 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 <laughs> Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Zıplamayı biliyor. Havlayı biliyor. Oturabiliyor.
Derdi antrenman şu an değil. Bu habire oynamak istiyor. Yani öldüm vallahi Tesla, beni çok yordun ya. Arkadaşlar görüyorsunuz vallahi ter attım gerçekten. Yuvayı temizlemek için. Şimdi size biraz da bizim kuşları göstereyim. Ondan sonra Tesla'yı birazcık göstereyim. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Hani siz bunları özlediğiniz için çektim bugün ben. Şimdi onları göstereyim size. Kuşlarımız böyle ee, görüyorsunuz. Hepsi mermi gibiler görüyorsunuz. Maşallah yazmayı unutmayın. Yani şu an Allah'a şükür hasta olan kuşumuz yoktur. Yani iyi ki de yok. Ee, şu kuşumuzun kafasındaki o benek benek olanlar ne lan? Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak kafasında şöyle şeyler çıkmış. Bunu yoruma yazarsanız sevinirim. Oğlum o ne la? Onu ben sanki bir kuşumuzda daha gördüm. Dur bir saniye bir. Bir dakika. Evet. Şu kuşumuzda da var arkadaşlar. Bakın. Görüyor musunuz? Ana bu ne lan? Bunda var mı? Yok. Şunlarda da yok. O ikisinde var. Arkadaşlar bir yoruma yazın ya. Merak ettim valla. Onu bir yoruma yazın. Ne olduğunu bilelim. Çünkü baksana nasıl olmuşlar. Geç bir içeri hadi geçin. Geçin koş. İçeriye. Yürü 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 yürü. Bakın arkadaşlar. Cemaatimiz böyle. Bakın yavru çıkmış, bak şu aşkıma bak bak. Bu var ya, yemin ederim bence şunun e, şunun yavrusu. Çünkü çok benziyorlar. Evet böyle arkadaşlar. Aşkım gel sana mama vereyim gel. Şu mamadan veriyoruz, en kalitelisinden. Şuraya dolduralım. Evet arkadaşlar, sabah bu kadar. Öğlen bu kadar. Akşam bu kadar. Yani yine de kilo almıyor. Kilo almama nedeni de şu. Şerefsiz var ya, hiç durmuyor. Ya bir insan hiçbir yerinde durmaz ya. Ha? Ben senin suyunu da tazeleyeyim geleyim. Arkadaşlar şuna da suyumuzu koyduk. Aşko içsin içeride. Hoppala. Suyun da var, yemin de var. Lan daha ne istiyorsun sen? Nereye gel de yatağını getir, get, göster bize gel. Gel hele gel. Aşko gel yatağına çık. Vay artık tek atlayışta çıkıyorsun. Bakıyorum da hayırlı işler. He, hiç ısırma. Isırma. Şimdi ben yerim. Şimdi ben ışırırım. Şimdi ben ışırırım. Bakın. Tesla. Tesla. Al kızım. Havla. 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 Aferin. Havla. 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 Aferin. Aferin kızıma. Bravo. Zıpla. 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 Oğlum diye. Şunu ben diye gelirsem diye yerim diye. Hadi. Sen mi güçlüsün ben mi güçlüyüm hadi. Sen mi güçlüsün ben mi güçlüyüm he? He?
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Vallahi var ya videomuz bu kadardı. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bade için hepimiz çok üzüldük biliyorum. Ee, Rick için de bol bol dua edin arkadaşlar. Yorumlara bol bol dua bırakın Rick için. Sizleri çok seviyorum. Instagram adresime şuradan abone olabilirsiniz. Kanalıma abone olun. Yorum atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın.